Selamünaleyküm arkadaşlar. Arapça derslerini işlemeye devam ediyoruz. Bu dersimizde 6. sınıf Arapça dersi 3. ünite 3. dersi işleyeceğiz. Konumuz sayfa 87'de. Ed-dersus salisu 3. ders. En-nezafetu temizlik. Konum dersimizin başlığı temizlik, en-nezafetu. İstemi dinle, ilel ibarati ifadeleri ve e'idha ve onu tekrar et. <clears throat> Yunazzifu temizliyor. Nazifun temiz. Vesihun kirli. Furşatul esnan diş fırçası. Tetevatta'u abdest alıyor. Gassaletun çamaşır makinesi. Sabun sabun. Miknesetun süpürge. Tegsilul etbak tabakları yıkıyor. Seletul kumameti çöp kovası. Sele kova demek. Kumame çöp, çöp kovası. <clears throat> Sayfa 88 ikinci etkinliğimiz. İstemi dinle, ilel cümeli cümleleri dinle ve e'idha ve onları tekrar et. Ve teemmel düşün maaniyeha manalarını müsteinen yararlanarak bis suveri resimlerden. Sümme sonra ikra'ha sonra da oku. Cümleleri dinle, tekrar et. Resimlerden yararlanarak anlamlarını düşün, sonra da oku. Yagsilu yıkıyor, ebi babam, yedeyhi ellerini. Babam ellerini yıkıyor. Yagsilu ebi babam yıkıyor, yedeyhi ellerini bis sabun sabunla. Babam ellerini sabunla yıkıyor. Yetevattau abdest alıyor. Yetevattau abdest alıyor. Ammi amcam. Tunazzifu temizliyor. Ümmi annem. Elbeyte evi. Tunazzifu temizliyor. Ümmi annem. Elbeyte evi. Bil mikneseti süpürgeyle. Annem evi süpürgeyle temizliyor. <clears throat> Unazzifu temizliyorum. Esnani dişlerimi. Unazzifu temizliyorum. Temizlerim. Esnani dişlerimi bi fırşatil esnan diş fırçasıyla.
Termi atıyor uhti kız kardeşim el kumamete çöpü. Kız kardeşim çöpü atıyor. Termi atıyor uhti kız kardeşim kumamete çöpü. Fi seletil kumameti çöp kutusuna atıyor. Kız kardeşim çöpü çöp kutusuna atıyor. Yagsilu yıkıyor ehi kardeşim el etbak tabak yıkıyor. Yagsilu yıkıyor ehi kardeşim el etbake tabakları bil mai su ile sahin sıcak su ile. Kardeşim tabakları sıcak su ile yıkıyor. Tegsilu yıkıyor haleti halam pardon teyzem el melabise elbiseleri. Teyzem elbiseleri yıkıyor. <clears throat> Tegsilu yıkıyor haleti teyzem el melabise elbiseleri bil gassaleti çamaşır makinesiyle. Teyzem elbiseleri çamaşır makinesiyle yıkıyor. Kevvin oluştur. Esileten sorular hasebe göre suveri. Resimlere göre müstemilen kullanarak em kelimesini em ya da demek veya ya da kema gibi fil misal örnekte olduğu gibi. Örnekte olduğu gibi em kelimesini kullanarak resimlere göre soru oluştur. Örneğe bakıyoruz. Süpürge var. Em ya da çamaşır makinesi. Şu şekilde soru sorulmuş. Hel hazihi miknesetun, bu süpürge mi? Em yoksa gassaletun çamaşır makinesi mi? Birinci alıştırmamızda diş fırçası ve sabun var arkadaşlar. Bu diş fırçası mı yoksa sabun mu diye soracağız Arapça. Hel hazihi, hel mı demek soru edatı. Hazihi bu fırçatul esnan, bu diş fırçası mı? Em yoksa sabun yoksa sabun mu? İkincisinde çöp kovasıyla süpürge var. Bu çöp kovası mı yoksa süpürge mi diye soracağız. El hazihi seletul kumameti, bu çöp kovası mı? Em yoksa miknesetun yoksa süpürge mi? Üçüncü resmimizde temiz biriyle kirli biri var. El hazihi bu nazifun temiz mi? Em yoksa vesihun kirli mi?
İkra, oku. El hadise şerife, hadisi şerifi. Sümme, sonra uktubhu, onu yaz. Arkadaşlar hadis-i şerifi okuyacağız, tercüme edeceğiz ve şu boşluğa siz yazacaksınız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine hadis-i şerif denir. Nimetani, iki nimet vardır. Mağbunun, aldanmıştır. Yani bunun iki nimetin kıymetini bilmezler. Mağbunun, aldanmıştır, kıymetini bilmez. Fihima, ikisinin. Kesirun, çoğu, minen nas, insanların çoğu. İnsanların çoğu iki nimet konusunda aldanmıştır. Kıymetini bilmezler. Bunlar es-sıhhatu, sağlık, vel ferahu, boşluk, boş vakittir. Evet. El-Buhari, Buhari kitabının Er-Rikak, Rikak bölümünün 81. hadisi şerifi. Evet. Evet. Sil, birleştir, eşleştir. Beyne mecmuateyni. İki bölüm arasını. Ve kra cümle, cümleleri oku. Sümme, sonra kütübha, yaz, onları yaz. Fil feragati atiyeti. Fil feragati, boşluklara, atiyeti, aşağıdaki. Arkadaşlar iki bölüm var. Bunları eşleştireceğiz. Eşleştirdiğimiz zaman anlamlı birer cümle oluyorlar. Sonra aşağıdaki boşluğa yazacağız. Evet. Ermi, atarım, el kumamete, çöpü. Şuraya. Şunla eşleştiriyoruz. Fi seletil kumameti, çöp kutusuna. Ermi kumamete fi seletil kumameti, çöpü çöp kutusuna atarım. 2. El vesafetu, kirlilik. Şunla eşleştiriyoruz. Sebebu, sebebidir. Meret, hastalıklara sebebi. Üçüncüsü tunazzifu ümmü, annem temizliyor. El beyte, evi. Bil mikneseti, süpürgeyle. Şimdi bu üç cümleyi aşağıdaki boşluklara yazacaksınız. Sayfa 91'deyiz arkadaşlar. Altıncı etkinliğimiz İstemi dinle ilel hivari diyaloğu ve ikra'hu ve onu oku. Sümme sonra uktubhu onu yaz fi defterik defterine.
Ya ummi, anneciğim, ene ben cev'anun açım, cidden, gerçekten açım. Meta ne zaman, ne ekulu yiyeceğiz, aşağı akşam yemeğini ne zaman yiyeceğiz? İndema yesilu geldiğinde validüke baban ilel beyti eve ya Hasan. Ey Hasan, baban eve geldiğinde. İzen öyleyse ene eshebu ben gideceğim ilel hammam banyoya bi egsile yıkamak için yedeyye ellerimi bir sabunla. Öyleyse ellerimi yıkamak için, sabunla yıkamak için banyoya gideceğim. Ahsente, aferin ya veledi, oğlum. <clears throat> İzheb git, vegsil yıka, ente veledun nazif. Ente sen veledun çocuksun, nazif temiz. Aferin oğlum, git yıka, sen temiz çocuksun. Gaslul yedeyni, gaslu yıkamak, yedeyni elleri, kable önce ekli, yemekten önce. Yemekten önce elleri yıkamak muhimmun, önemlidir. Sıhhati, sağlık için. Sahih, doğru, ya buneyye oğlum. Ve egsilu karım, yedeyye ellerimi, ba'de sonra ekli yemekten, eyden aynı şekilde. Ve kable nevmi, ve kable önce en nevmi yatmadan önce unazzifu temizlerim esnani dişlerimi bi furşatil esnan diş fırçasıyla. Yatmadan önce diş fırçasıyla dişlerimi temizlerim. Ve el vesahetu kirlilik sebebul emrad hastalıkların sebebidir. Ahsente, aferin. 8. Alıştırmamız, etkinliğimiz. Ecib, pardon 7. etkinliğimiz. Ecib cevapla anil esileti soruları etiyeti aşağıdaki hasebel hibar diyaloğa göre. Diyaloğa göre aşağıdaki soruları cevapla. Birinci sorumuz arkadaşlar. Meta ne zaman yesilu geliyor, gelir. Validu Hasan, Hasan'ın babası ilel beyti eve. Eve ne zaman gelir? Arkadaşlar akşam yemeğini bekledikleri için akşam geldiğini anlıyoruz. Yesilu gelir. Validu Hasan, Hasan'ın babası ilel beyti eve. Mesaen akşam.
Arkadaşlar sadece şu kelimeyi yazarsak, mesaen dersek kısa cevap vermiş oluruz. Bu da uzun cevabı. 2. Eyne nerede yagsilu yıkıyor Hasan yedeyhi ellerini. Yine uzun cevap verdim. Yagsilu yıkar, yıkıyor. Hasan yedeyhi ellerini fil hammam banyoda. Sadece şunu dersek fil hammam kısa cevap vermiş oluruz. 3. Bimaza ne ile yunazzifu temizliyor Hasan esnanehu. Hasan dişlerini neyle temizliyor? Yunazzifu temizliyor Hasan esnanehu. Hasan dişlerini temizliyor. Bi furşatil esnani diş fırçasıyla. Yine sadece şunu yazarsak, diş fırçasıyla diye yazarsak kısa cevap vermiş oluruz. 4. Meta ne zaman yagsilu yıkıyor Hasan yedeyhi. Hasan ellerini ne zaman yıkıyor? Yagsilu Hasan yedeyhi. Hasan ellerini yıkıyor. Kable ekli. Kable önce, ekli yemekten önce ve adel ekli. Bade sonra ekli yemekten sonra. Yemekten önce ve yemekten sonra ve kablen nevmi uykudan önce. Evet. Yine kısa cevabı da arkadaşlar şurası olur. Evet. <clears throat> Ma huve sebebu, sebebi nedir? Emrat hastalıkların sebebi. Vesahatun, vesahatu. Sadece bunu dersek kirlilik kısa cevap olur. Kirlilik demek. Ama uzun cevabı da böyle. Vesahetu kirlilik, sebebu sebebidir. El emrat hastalıkların sebebidir. İstemi dinle ilel cümeli cümleleri ve da koy alamete sahhin alameti işaretini sahhin doğru yani tik işaretini koy. Tehte surati resmin altına es-sahihati doğru. Cümleleri dinle ve doğru resmin altına tik işareti koy. Arkadaşlar CD'sinin olması gerekiyor. CD'si olmadığı için bunu geçiyoruz. Ama dinlerseniz bunları işaretlemeniz gerekiyor resimlere göre. İhter seç, ihda birini, es-su suveri resimlerin birini, etiyeti aşağıdaki. Aşağıdaki resimlerden birini seç ve sifha onu vasıflandır, anlat. Sadikike arkadaşına, bidune zikri ismiha ismini söylemeden anlat. Şuradaki resimlerden birisini seçeceğiz ve ismini söylemeden yani el kol işaretleriyle Jestlerle, mimiklerle bunlardan birisini arkadaşımıza anlatacağız. Sayfa 92'ye geçtik arkadaşlar. Et-tedribat, alıştırmalar. 1. Ekmil, tamamla. El cümele, cümleleri atiyeti aşağıdaki hasebe göre, sureti resme göre, kema fil misal örnekte olduğu gibi. Örnekte olduğu gibi resimlere göre aşağıdaki cümleleri tamamla. Evet arkadaşlar, örneğimize bakıyoruz. Tevsilu yıkıyor ümmi annem melabise elbiseleri bil gassaleti çamaşır makinesiyle. Evet. Neyle yıkadığını buraya yazmış arkadaşlar. Tevsilu yıkıyor uhti kız kardeşim yedeyha ellerini bir ne ile sabun yazacağız buraya. Bir sabuni sabunla yıkıyor. Tunazzifu temizliyor. Haleti teyzem elbeyte. Halam, pardon teyzem evi temizliyor. Bir mikneseti süpürgeyle. Evet. Yunazzifu temizliyor. Ehi kardeşim, erkek kardeşim esnanehu dişlerini bir fırça til esnan diş fırçasıyla. Evet. Kardeşim dişlerini diş fırçasıyla temizliyor. İkinci alıştırmamız rattib düzenle el kelimati kelimeleri atiyeti aşağıdaki kelimeleri litekûne olması için cümelen cümleler müfideten anlamlı kema fil misal örnekteki gibi. Örnekteki gibi anlamlı cümle olması için kelimeleri düzenle. Birinci alıştırmamız sebep, vesahetu kirlilik, el meradu hastalık kelimeleri verilmiş. Bunlarla anlamlı cümle yapacağız. El vesahetu kirlilik, sebebul meradi hastalık sebebidir. İkiye bakıyoruz. Biz sabun, sabunla. Eğsilu yıkıyorum, yıkarım. Ve'ade sonra yediye ellerimi eklim yemekten. Yemekten sonra ellerimi sabunla yıkarım diyeceğiz. Eğsilu yıkarım, yediye ellerimi. Ba'de sonra ekli yemekten sonra biz sabun, sabunla. 3.
Bir furşati fırçası ile esnani dişlerimi, munazzifu temizliyorum. Esnan diş, nevm uyku, kable önce. Uykudan önce, yatmadan önce dişlerimi diş fırçasıyla temizlerim diyeceğiz. Munazzifu temizlerim esnani dişlerimi, kablen nevmi uykudan önce, bir furşatil esnan diş fırçasıyla. 4. Muhimmetun önemli. En-nezafetu temizlik, lis-sıhhati sağlık için. Temizlik sağlık için önemlidir diyeceğiz. En-nezafetu temizlik, muhimmetun önemlidir, lis-sıhhati sağlık için. Evet. Arkadaşlar ikinci etkinliğimize geldik. Burada sit esma es-suveril atiyeti. Buradaki fil kelimatil mukatiati kema fil misal. Buradaki kelimelerin, resimde gördüğümüz kelimeleri arkadaşlar buradaki bulmacada bulacağız. Ben kelimeleri buraya sizin için yazacağım. Siz bulursunuz aşağısında. Evet. Furşatul esnan. Fırça, esnan, F. Bu çamaşır makinesi gassaletun'da arkadaşlar. Gassaletun. Miknesetun. Süpürge. Evet, kirli bir çocuk var. Vesihun. Vesih. Kirli. Burada yagsilu yıkıyor diyelim. Yagsilu yıkıyor. Burada tete o kız abdest alıyor. Burada nazif temiz birisi var. Nazif temiz demek. Burada da temizliyor diyelim. Yunazzifu. Çünkü resimde bir şeyi temizliyor. Evet. Bu kelimeleri aşağıdaki bulmacadan bulacaksınız arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimizde görüşürüz inşallah.